Misyoner yetiştirmek ne pahalı bir şeymiş lan öyle.
Hello arkadaşlar. Yayına başladık. Yanımda Levent Akdurak var.
Merhaba.
Ee, ne yapıyoruz? Europa Universalis'te Custom Nation yapıyoruz. Custom Nation'larımızda e, iki bin on beş seçim sonuçlarına göre C H P zihniyeti ve A K P zihniyeti olarak yapmaya çalıştık. Tabii puanımız yettiği kadar. Oyunda iki yüz puana kadar yapabiliyoruz bazı şeyleri. Ee, işte şurada A K P ülkesi var. Ben de C H P ülkesi olmuş, kırmızılar benimkiler. Tabii alamadık bazı şeyleri. Bizans falan kaldı ortada ama onları falan da <laughs> hallederiz artık. Yani şöyle düşünüyoruz. Ee, şu an C H P zihniyetiyle A K P zihniyeti bu şekilde geçmişe ışınlansa bin dört yüz kırk dörde ne olurdu?
Evet, böyle saçma bir şey yapıyoruz, evet.
<laughs> Bütün A K P'lilerle C H P'lileri geçmişe yolladık. Bakalım ne olacak. İşte ona göre hani karikatürize bir şekilde ülkeler oluşturduk. C H P'lilerin kafa yapısına göre, işte A K P'lilerin kafa yapısına göre. Tabii ki bu şey dışarıdan bakan bir insanın algısına göre, yani kendi algılarına göre değil ama bütün siyasete dışarıdan bakan insanlar olarak bunlarla dalga geçen bir şey yap-, yaptık. Ee, sistem yaptık şu an.
Ha, dindar ülke olmalıymışım, evet. Hemen olmam gereken şeyi de buldum.
Neymiş?
Bayağı dindar ülke. The Pious State.
Ha, olur. Şey var abi, e, teokrasilerden biri olursan eğer, işte ne bileyim, e, örneğin Holy Order falan filan gibi şeyler.
Aha.
Karşıdakiyle s- savaşla şeyi diretebiliyorsun. Dinini diretebiliyorsun.
Ha, tabii tabii.
Bende o yok. Bende Republic.
Bakayım, bizim şu an e, United in Faith'imiz var.
Aha.
Diyeceğim bu, bu saçma olur ya. Ben onu Tolerance of True Faith'e değiştireyim en iyisi.
Aha. Benim bir şeyim, ambition'ım en en yüksek şeyde ulaştığım şey e, One Nation, One People. Bütün herkes Kemalizm şeyi altında birleşecek. <laughs>
Neden olmasın?
Adamların amacı bu.
Son ideamı ve ambition'ımı bulamadım. Öyle bir sıkıntım var.
Modify diyeyim. Heh. Aa, bu arada add deyince başka şeyler ekleyebiliyor muyuz ya? Ülkeler.
Ne deyince?
Bir dakika. Bir dakika. Custom Nation. Add diyelim. Aa, başka ülkeler ekleyebiliyoruz abi. Sana vasal ekleyeyim mi?
Ne ekleyeceğim bana vasal?
İşte yandaş medya ülkesi.
Yok ya.
İyi dur. H, H D, dur H D P zihniyeti yapalım abi bir tane.
Ben gerekirse kendi vasalımı kendim alırım. Olur.
Onu da yapayım ben. Şuradan. Erzurum, Erzincan. Bir de Diyarbakır tabii ki. Malat Malatya da bu aslında şeyi o tarafları belirliyor. Şu an Maraş'a kadar burada da bir H D P zihniyeti oluşsun. Nasıl fikir?
Olur. İstiyorsan.
Dur. H D P zihniyeti diyelim buna da. Şeye de heval diyelim. Adjective'ine değil mi?
Direkt heval desen onlara ya. H D P zihniyetinden ziyade.
Değil mi? Heval, heval zihniyeti.
Heval heval olabilir.
<laughs>
<laughs>
Dur. Ee, ne bunların bayrağı ne olur ki ya? Ağaç gibi bir şey bulursam onu koyacağım.
Ee, olur. Vardı onlara uyacak birkaç bayrak vardır.
Kesin vardır canım. Molotof yok ki. Tabii ki biz yani şu an şey e, herkesin karşısındakinin gördüğü imajını oluşturmaya çalışıyoruz. Yani mesela A K P'lileri C H P'lilerin gördüğü gözle, C H P'lileri A K P'lilerin gördüğü gözle yapıyoruz yani.
İşte e, bu yüzden Tağla e, şey konuşabilirsem iyi olacak. Ben bir kolamı içeyim sonra döneyim.
Tamam, bir tane çiçek gibi bir şey buldum. Arkaya da yeşil bir şey yapacağım.
Üç renk bayrak ver abi onlara.
Ha, üç renk kırmızı şey değil mi? Kırmızı, sarı, yeşil. Şundan bir sarıyı bulayım.
İşte dedik yağma talan bizim işimiz diyerekten e, Privateer Efficiency'mizi aldık.
Tamam. Sarı oldu ha. İkincisi. Bir dakika. Bayrağın şeklini değiş- değiştirme nasıl oluyordu? Arkadaki background ha. Background'ı üçlüydü değil mi? Üçlüyü nereden buluyoruz ya?
Abi üçlüler, üçlüleri bulamıyorum ya.
Ha. İ- İlerleyince bulursun, çok bayrak var ya.
Bayağı var ya. Ha buldum. Tamam.
Tımar sistemi yapsam olur değil mi bence bunlara?
Tımar sistemi.
Yani belli bir yerde ben sana toprak vereceğim, sen orada bana asker vereceksin. Bayağı ağalık falan olur yani.
Ha, şey Toki ile falan.
Mesela.
<laughs> Taşeron sistemi.
Olur. O zaman Cavalry Cost vereyim.
Sarıyı bulacağım şimdi. Kırmızısı var zaten.
Bir ambition değiştirmemiz lazım.
Ha, oldu abi.
Ha.
Oldu. H D P zihniyeti heval. Başına ana zaten verdi. Nöşirvan verdi mesela.
Ha.
Barzani.
O da iyiymiş.
<laughs> Direkt verdi zaten. Kür- Kürt şeyleri var ya orada. Kürt kül- kültürü var ya orada.
Tabii tabii.
Ee, buraya şey diyeceğiz. Selahattin Demirtaş. Administrative iki, Diplomatik üç, Military üç. Ya soyadını değiştirmezsen abicim. Tamam. Şeyi e, bunun heir'i kim? Şu an eş başkanı kim bunun?
Ha, Selahat Selahattin Demirtaş'la şey mi diyorsun? Ay kadın ismi bilmiyorum ya.
Figen Yüksekdağ'mış
Olur.
galiba. İyi öyle yapalım. Bunun nasıl birisi olduğunu bilmiyorum. O yüzden bunları rastgele şey yapıyorum. Şöyle dört iki dört olsun. on altı yaşında olsun. Ve kadın oldu. Ya değiştirmesene kardeşim. İs, is- isim bir türlü isim bir türlü değiş şey yapamıyoruz.
O kadar yazdım diyorsun.
Kürdiş, Sünni mi? Din olarak
Aa, değil.
Zoroastrian yapayım mı?
O ne?
Şey Zerdüşt.
Hmm.
Müslim'in Şiisi mi yapayım?
Şii daha uyuyor herhalde.
Eastern dinlerden olmaz. Onlar zaten hep şeyler.
Yok.
Çinli minli.
O- Onlar çok uzak atış.
Çünkü şey yok yani. Ee, dini mutlaka seçmek gerekiyor.
Yani e, Kürtlerde herhalde Alevilik dersek daha bir tutarlı olur gibi.
Evet, Müslim Şii diyelim. Şey olarak da Native Council diyeyim.
Hmm.
<laughs> Konseyle şey yapıyorlar.
Ö- Çok bilemedim bu kısmı ya.
Konsey böyle şeyler. E, kabilelerin seçtiği konsey. Nasıl?
Çok öyle mi bilemedim ben ya. Daha değişik bir şey sanki.
Triballere bakalım abi. Tribal demokrasi. Tri-
Onlar şey değil mi ya? Sonra e, reform government yapmak zorunda kalıyorlar filan.
ha, Tribal Federation. Bence bu çok oldu.
Yok. Yok.
Niye lan aşiretler var orada?
İşte artık çok aşiret gibi takılmıyorlardı ondan. H D P zihniyeti çok öyle takılmıyor artık.
Ya,
On daha ziyade sonradan
ya ama dışarıdan görünene göre yapıyoruz ya, o yüzden.
işte ona sonra şey vereceksin. Yine benimki gibi e, Land Grants for Cavalrymen diyeceksin.
Nasıl?
Hani işte ağalara toprak verdim, ağalar bana asker verdi filan muhabbetiyle sağlayacaksın onu bence.
Bir dakika. Ee, bunu abi şey yapmak lazım ya. Ee, tribal de despotizm ne dersin?
Bir dakika, ben kendim listeye bakarsam önümü kaybetmem herhalde. Şuradan ben bir bakıvereyim.
Tribal despotizm uy- uyar bence ya.
Bir saniye bakıyorum.
Ya Tribal Federation diyeceğiz ya Tribal despotizm diyeceğiz.
Tribal Despotism bakıyorum. Diplomatic Relation'lar eksi bir. Yok abi, Diplomatic Relation'lar eksi bir falan veriyor. Hiç bunlarlık olaylar değil yani.
Niye lan?
Yani adamların genelde sağa sola aslında arası iyi. Sadece e, A K P zihniyetiyle, C H P zihniyetiyle falan kötü. Hani öyle düşünürsen.
Yo, o, o manada demiyorum ya. Şey, e, sadece böyle genel konsepte uysun. Ben şey olarak hani buradaki verdiği artıları eksilerine göre değil de genel mantığına göre şey yapıyorum.
Ha. Ya ben daha o Republic gibi görüyorum ama böyle bir oligarşik Republic falan gibi mesela.
Oligarchik Republic C H P'ye dedik abi onu.
Ha. Aynı kafa olmasın diyorsun.
Aynı kafa olmasın tabii. Noble Republic dedik pardon. Oligarchik Republic ama orada para yok ki abi. Ne, neyin şey oluyor?
Neydi?
Oligarchik Republic'te abi para, para babaları başa geçiyor.
Evet.
Ondan
Tamam işte tam aradığın sistem. <laughs> Ee, şey ne o?
dur.
Ee, adamların bir kısmının şey olması işte A olması.
O, ondan Noble Republic desek daha doğru olur aslında ona.
Ha.
C H P zihniyetini editleyip onu Oligarchik Republic yapalım.
Yok ama bu- bundan oligarşik daha oluyor. Niye? Çünkü şey değil. Noble Republic'te sadece Noble'lar seçiliyor.
Doğru. Oligarchik Republic tamam.
Bun, bunlar, bunlar da çok öyle değil.
Selahattin başta. Tamam. Yine Hair'i yok etti. Teknoloji grup yine Anatolian.
Yine Anatolian doğrudur. Me Evet, Anatolian iyi bir grup abi.
Aa, puan yükseltti. Hayır öyle değil. Bende eksi beşti mesela.
Puan veriyordu. Bunda pu- puan işte.
Ha demek orası doğuda kalacakmış normalde. Müslim falan verecekmiş oraya.
Ha, bölgesine göre. Tabii yerine göre doğru.
Ya tabii mesela Kuzey Amerika'da e, ben Avrupa şeyi istiyorum diyorsun. Teknoloji grubu istiyorum diyorsun. Sen şöyle geç biz geliyoruz diyorlar.
Ha. <laughs> Aa, o zaman Anatolian diyelim abi. Ya da Müslim diyelim çünkü niye? Ee, oralarda mesela IŞİD'le aynı seviyede kapışıyorlar ya. Ellerinde şey yok sonuçta. Bizimki gibi obüs mobüs falan yok ya.
O biraz para meselesi.
Onlar da hayır on, onlar da onlara e, dandik roket atar atıyor. Onlar da onlara dandik roket atar atıyor.
Ya bence o para meselesi.
<laughs> Orası orası öyle de.
Yani parayı veren alıyor çünkü.
Bir de Türkiye'nin Türkiye'nin baskısı da var bir yandan. Müslim diyorum bunlara ya.
Ama dersen ki eğitim geride kaldı olabilir ondan.
Zaten A I Government'ı tamamladım. Şimdi e, tradition'larını belirleyelim bunların. Military tradition tabii ki. Scorched Earth Policy tabii ki. <laughs> Attrition for enemies.
Hmm.
Olabileceği en yüksek şekilde.
Tradition için değil de idea için olur o ya.
Niye abi?
Ee, onların daha şeydir abi. E, Kürt bölgesi tarihsel olarak e,
Tarihseline bakmıyoruz abi. Şu anki şeye bakıyoruz.
tamam işte tamam şimdi
Dışarıdakilerin mesela A K P'lilerin doğuyu gördükleri şekilde yapacağız orayı.
ya işte National Manpower Modifier veya Manpower Recovery Speed falan abi öyle bir şeyler.
Doğru. O da var.
Ha National Manpower Modifier abi. Peasant Conscript. Aradığın adam bu.
<laughs> Nerede o?
Ee, militeride neye gel?
Ha, National Manpower Modifier. Tamam. İki yapıyorum bunu. İkincisi yine militer olacak. Recruitment time'ı düşüren
Aa, diplomasi de olabilir abi şey olduğu için. Ee, ne onun ismi?
dış mihraklardan destek aldığı için mi?
Ha evet ben onu diyeceğim işte.
<laughs> Dış mihrak.
Yani işte sürekli bir Avrupa'ya gitmeler, bir Amerika'dan konuşmalar falan bir olayları var adamların yani.
Ha, ha, evet abi.
Sürekli öyle bir olaylar içerisindeler.
<laughs> Dur bakalım.
Ki hatta Selahattin Demirtaş'a bakıp şu an karizmatik diplomat bile diyebilirsin yani.
Evet, onu seçiyorum o zaman. Ama bir dakika, Selahattin Demirtaş'a bakmayalım.
Olabilir.
Bu şey genel gö- görüş yani.
Yani şu an için öyle gibiler. O şey de öyle. E, H D P'yi ilk kuran şu an başta olmayan adam neydi?
Ahmet Türk falan.
Hayır.
Kim?
E, H D P'yi kuran diyorum.
H D P kuran.
Hmm, ya Gezi Parkı'nda çıktı ya adam.
Ha şey Sıtkı.
Ha. Sıtkı değil o da. Hadi yaklaş bakayım bulacaksın onu.
Neydi lan o?
Sırrı.
Sırrı Süreyya Önder.
Ha. Sıtkı diyorum ne, niyeyse ben ona.
Yani mesela e, o adam filan da hani bakınca şey bizim siyasete göre bayağı karizmatik adam yani hani.
Doğru. Yani öyle herifler çıkartıyorlar, doğru söylüyorsun. Karizmatik diplomatlar. Tamam.
Zaten çıkartmasalar o kadar tepki çeken bir hareketin o kadar büyümesi mümkün değil ya.
<laughs> Trolleye trolleye. Ee, şimdi Administrative'de var mı bir şey? Tradition of Service. Mantıklı geliyor bana.
Olur.
Değil mi?
Tabii.
Şeylik, marabalık <laughs> geleneği.
S- Bu arada sırf militeriden seçmiyorsun değil mi?
Yok yok.
Çok ayarsız olur zaten şey e, puanlar sapıtıyor, izin vermez yani.
Şey, e, National Manpower Modifier tra- Tradition'lar için söylüyorum. Bir de Diplomatic Reputation aldı.
Aha. Olur.
E, şeyde Advisor cost'ları düşürüyor. Ideaların ilki. İkincisine bakıyorum şu anda. Şey, e, neyse tamamdır, o olmaz. Çünkü hair, hair o şekilde belirlemiyor.
Hı.
Efficient Tax Administration. Değil. Guaranteed Freedoms.
Mesela.
Ama National Unrest düşürüyormuş. O mantıksız.
Hmm.
Dur.
Onu ben alacaktım da. Sonra e, Guaranteed Freedoms olunca almadım. <laughs>
<laughs> Tolerate, tolerate the Heretics. O bölgelerde bayağı bir karışık çünkü din mevzuları.
Aa kesinlikle kesinlikle.
Hatta onu iki yapalım.
E,
Bakalım.
Aynı mantıkla e, accepted, accepted culture e, threshold da alabilirsin mesela.
Onu şey aldık ya, C H P'ye aldık.
E, olabilir, ikisinde de aynı şey olabilir.
Yani kültüre bakmıyorlar abi. Oy nereden gelirse gelsin ona bakıyorlar sonuçta. Tamam, onu da aldık. Ee, ah, hayır. Ha, Scorched Earth. Hatta bunu ilke almak lazım. Bunu da maksimuma çıkartmak lazım. Ee, Accept Culture'dan sonra şeyde Administration'da Advisor Costs değiştirdik. Tabii Tradition of Service. Bunu hatta Tolerance of Heretics'ten sonra önce almak lazım. Bunu iki. Tolerance of Heretics. Tamam. iki. Bunu da değiştirdi. Military'den Mercenary Recruitment Centers.
Ne?
Değil.
Mercenary hayatta olmaz.
Niye aralarında alakasız herifler de var?
Ama Mercenary yok abi, ne bileyim şimdi. Yani dışarıdan birileri geliyor ama Mercenary değil yani.
Mass Conscription.
Mesela o olabilir, evet.
Ee, ama o kadar fazla değiller sayı olarak ya.
Ee, yo Kürt bölgesi hep şey abi, hani herkes savaşa giriyor sayı çok olmasa da. Öyle düşünebilirsin. Zaten oraların şeyleri azdır. Manpower'ları belki azdır, bilmiyorum.
Ha, olabilir.
Şimdi ben yirmi bir puan neye versem?
Army Scouts.
Ha?
Army Scouts.
Ha evet.
Olabilir. Ama full full şeyden vermeyeyim diyorum. Bir de diplomatiklere bakayım. Ha, Refined Propaganda olur. Diğerlerinden iyi propagandaları. Office of Foreign Affairs. Ya full ondan yapmıyorum.
Mesela.
Bir de bir tane de Administration. Şimdi Military, Administrative, Diplomatic. Administrative, Military, Diplomatic demişiz. Bir tane daha military koyacağım. Tamam.
Ee, aşağıda yüzleri var abi, onlara bakabilirsin.
Nasıl? Ha ha. yüzde otuz üç, yirmi dört, kırk iki.
Benimki yüzde elli, yüzde on sekiz buçuk, yüzde otuz bir.
Hmm.
Son kalan üç puanımı bir yerlere veremiyorum. <laughs>
Anam bak yanlış bir şeyler oldu. Trade efficiency istemiyorum.
Heh. Davutoğlu'nu gençleştirerek bu işi başardım.
<laughs> İşte işte. Tabii bir de ileride ulaşacakları için en sonunda artık hani National Army'ye ulaşmışlar gibi düşünelim teknolojiyi geliştirdiklerinde. Değil mi?
Ee, bilmem. Ne oldu tam bir daha söyle.
Ee, Establish National Army.
Ha o olabilir, evet.
En son en son ideası yani adamların.
Olabilir gayet. Şu anda bile var.
Şeyde var değil mi? Kuzey Irak'ta var sonuçta.
Tabii tabii.
Ama şu an Kuzey Irak ellerinde değil. Biz sadece Türkiye'dekileri yapıyoruz o yüzden.
Ya Cizre var ya sende. Cizre bayağı Kuzey Irak aslında. Şey haritaya bakarsan.
Ya orası öyle de yapacak bir şey yok. Anca onu o şekilde karşılıyor abi.
Bir de e, Urmiye galiba onların değil ama.
Urmiye şey abi.
Nere?
Ee, ne denir ona?
Hakkari.
Öyle mi?
Tabii o baksana şekle bak.
Ne şekil olarak bayağı bir şeyde diye gördüm ben.
Çıkıntı gibi.
Ne gölü var onun orada?
Van Gölü'nün altı abi işte.
Yok, sağ tarafta bak bir şey var.
Daryaçe diye bir göl.
Bizim öyle bir gölümüz yok bence.
<laughs> Yaklaşıyor demek ki.
<laughs>
Ya ona bakarsan abi şeyde de e, Balıkesir'in de Ege Denizi'ne falan çıkışı var ama geçiyoruz yani onu. Yapacak bir şey yok.
O, o, o kadar yapmayacaksın sen. Bizimki Balıkesir değil Manisa'ymış falan diyeceksin. <laughs>
Yani yapacak bir şey yok.
Ne oldu, bitmedi mi orası? Çok bitirdin gibi anladım ben ama.
Tamam. Bitmek üzere. Bit, bitti sayılır ya. Şu an yüz elli altı puanlık şey. Kuzey Irak'a mı versem bunlara? Aynı gibi görüyoruz ya.
Ha, istiyorsan Ardahan'a kadar yolu var o zaman.
<laughs> Ardahan'a kadar. Yok ya.
Mu, mu, tabii Ardahan'da zaten şu an bak Kürt devleti var.
Ha. Ya ha evet.
Ya.
Orada bir şey var. Şöyle yapalım. Tamam abi. Bu şekilde olsun ya. E- eksik olsun önemli değil. Yani konsepte uygun olsun da.
Olduğu kadar diyorsun.
Tamam bunu başardık abi. Tamam. Tamam abi.
Ben bayağı hazırım. A K P olarak.
Ben de C H P olmuşum. Tamam A K P olmuşsun sen de. Ee, bu, bu bölümü bir...
Hevali yüz elli altıda mı bıraktın?
Ha?
Hevali yüz elli altı puanla bırakmış.
<laughs> Evet abi öyle oldu mecburen.
Niye artmıyor mu şeyler?
A, I, modify diyelim bir dakika. Ideas. Bunların hepsini puanların yettiğince arttırayım o zaman.
Mesela.
Olmadı. yüz doksan üç, iki yüz bir, iki yüz üç, iki yüz sekiz. Hmm. iki yüz kırk üç oha. yüz doksan altı oldu tamam.
Abi iyi ideaları arttırmak çok puan istiyor.
Tamam. Ee, şey yaptım. yüz doksan altıya çıkarttım onu.
Olur.
Select. C H P, A K P. Uygun muyuz?
Uygunuz bence.
Bak başka partiler var ülkemize ele geçiren. Onları yok etmeliyiz. Bizans zihniyeti var mesela.
Asıl M H P zihniyeti olamadı burada ama.
Ee, M H P zihniyeti aralara karışmış. M H P zihniyeti de mi yapsaydık bir tane?
Çok zor. Nerede olacak?
Yer yok işte, yer yok.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. O hep aralardan kaynıyor.
Ee, devam ediyoruz.
Ver coşkuyu.
İlk başta durduralım da. Ha bir dakika, bu bölümü bitirelim ilk başta.
Durarak başlıyor.
Ha, tamam, bu bölümü bitirelim, ondan sonra ikinci bölüme geçelim. Görüşmek üzere.